Kırılıyor.
Herkese merhabalar, ben Bora. ARK Survival Evolved sezon üç bölüm üçe hoş geldiniz. Kapıyı kırıyoruz. Buradaki kapıdan içeri girdik. Şimdi bunu kırıyoruz.
Benim kasmam kırılmak üzere tabi. Baltam kırıldı zaten.
Bende demir eşya yok, o yüzden ben zarar veremiyorum.
Benim kırıldı ikisi de. Evet, şu an bekleyeceğiz.
Buradan bir şey çıkmazsa yalnız var ya.
Çıkacak kadar valla değdi ya. yüz otuz dört pişmemiş metal, on sekiz pişmiş metal çıktı. Daha ne olsun yani. Sağlam odunla şey çıktı, taş. Hide çıktı. Fiber çıktı. Daha ne yani? Daha ne istiyorum bu ara?
Bir şey istemiyorum.
Biz buraya keyfine patlatıyoruz. Belki bundan bir bomba falan çıkar diye.
Aynen.
Ya adam bu adam oyunu biliyormuş. Güzel kapılar falan yapmış fake. Bakalım ne var? Bekle dur vurma. Geç. Evet, burada çürümüş et var. Tamam. altmış dokuz çürümüş et. Çok güzel aslında.
Bir tane daha kapı var.
Ve gübre var. Sağlam gübre var. Gübre çıktı. Şuradan şey kasılır mısın? O kapıyı kırabilecek kadar şeyimiz var mı ki? Bir dakika dur dur. O kapı neye çıkıyor bir bakalım. Yok, o, o kapıyı hiç kırma, o kapıyı hiç kırma. O kapıyı hiç kırma. Buraya çıkacak o çünkü. O kapı buraya çıkıyor. Tamam o zaman.
Za. Yalnız bu base'in içi niye böyle?
Yani artık gidebiliriz bence de. Bir dakika ya. Şuraya hemen çıkmak istiyorum abi. Hemen şuraya çıkacağım. Tekne nerede bizim? Tekneyi verin bana bir. O da campfire'lar var. Onlardan bir şeyler çıkacak. Ya, beni buga soktun.
Bu adamın hakikaten base niye böyle ya?
Adam fake base falan yapmış. Değişik bir şeyler yapmaya çalışmış. Yani şuradan tek şeyin üstüne çıkmam lazım.
Kaç tane gübre aldık içinden?
Gübre değil de fertilizer aldık. Daha iyi yani.
İşte gübre.
Tamam işte. Üç, iki tane çıktı. Ondan.
Onlar değerli çünkü.
altmış dokuz tane de çürük et çıktı. Daha ne olsun. Bir dakika yalnız ben buradan çıkmam için, benim buradan çıkmam için bir şeyler yapmam lazım. Ben böyle çıkamam. Bak kayıyor ya. Bir tane küçük chest yapalım bir tane. Bak. Merdiven gibi bir şey yapacağız chestlerin üstünden. Bir tane küçük chest lazım.
Ne lazım onun içinde? Take. Küçük chest, küçük chest, küçük chest, ufak. Lif. Lifimiz vardı değil mi?
Yalnız diyelim ki girdin. Dışarı nasıl çıkacaksın?
Dışarı çıkması kolay. Bir dakika, yalnız küçük chest'e gerek yokmuş galiba. Buradan gelebiliyoruz mu? Gelemiyoruz, gelemiyoruz. Bir dakika dur bir, bir dakika dur bir tekne bug'a sokuyor beni. Buradan abi bugluyor ya, iki yapı aynen.
Bu, abi bir, bir şey yok ki orada.
Yukarıda campfire var, ben campfire'ları merak ediyorum.
Bir şey yok abi orada.
Bak ben çıkacağım abi. Bak bir sürmeyin abi. Ben tamam girdim içeri. Giremedim, giriyorum. Gireceğim. Oğlum bir sakin girdim tamam. O son taş kapıda buraya çıkıyor. Altta bir şey yok. Bak burada campfire yok mu? E, campfire gördüm ben. Ha şurada bitki var bak. Şu bitkinin içini açmak istiyorum ben. Nasıl girebilirim içeri?
Kapıyı kırmak lazım.
Yok girdim. Oha! Abi! üç yüz narkoberry. üç yüz narkoberry çıktı.
Ne, ne var ki onda?
üç yüz narkoberry bu serverda zor aga. Bak ben şimdi bu itemleri size vermem lazım. Nasıl vereceğim? Ben buraya girerken hiç düşünmedim onu yapmayı. Şu dikenlerin üstüne atlamaya çalışacağım da şuradan çıkabilirsem. Diken. üç yüz narkoberry ne kadar zor bir şey biliyor musun sen? Girin biriniz daha içeri girin. Şuraya açacağım. Atabilirsem.
Ben, ben giriyorum.
Yok atılmıyor ki. Buraya yapı da koyamayız değil mi biz? Ben diken batırmaya çalışıyorum kendime.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Diken batırmaya. Şu keşke Rust'taki bunu zıplayıp atabilsen ya. Envanterin açıkken zıplayabilsen. Attım galiba. Bora al şunu. Bura soktum. Bora al şunu. Aldın mı?
yüz tane aldım.
Tamam bir tane daha atıyorum bir tane.
Yolla. Aldım.
Aldın mı?
Hepsini alıyorum neredeyse. Hepsini alıyorum.
Tamam bir dakika. Şimdi benim eşyaları atıyorum. Sonra ben burada öleceğim. Şu kırıkları da atayım.
Yalnız dur. İşte, işte envanterim ağır geldi.
Tamam al sen, sonra yaparız ya. Sen al her şeyi. Tamam ben şimdi burada öleceğim.
Oku olan ok atsın bana. Oklasın yani. Çok güzel base'ler patlattık. üç yüz narko berry.
Ben seni keseyim mi?
Ben burada ölmeye çalışıyorum dikene ya.
Zırhını at.
Hmm, nerede zırhım? Yine azından itemleri kaybetmedik ve kazandık yani. Kesebiliyorsan beni kessene, zıplayacağım ben. Bizim ok yok mu ya?
Zıplasam keserim de.
Oku yok mu bizimkinin? Afk mı? Ben atamıyorum öyle, dur kımıldamıyorum. Yanıma gelsen daha kolay olur yani, söyleyeyim bak. Buradan çıkması basit zaten.
Dur. Ben itemleri bırakayım mı önce? <coughs>
Ne yapacaksın sen?
E, şu envanterim şu an fazla ağır.
Neyse ben şu an dikene ölmeye çalışayım bari.
Tamam. Gel gel.
Bak.
Seni keseceğim şimdi. Gel.
Yarı cana kadar indirdim sayılır kendimi.
Gel.
Tamam vurdum. Tamam bir tane daha. Tamam kemiğim kırıldı, zıplayamıyorum. Çok güzel. Senin bana vurman lazım. Mızrak fırlat. Tamam öldüm.
Headshot.
Headshot. <laughs> Boom. Neyse çok güzel base patlatıyoruz ya. Aa bak tek. Bende gözükmüyor şu an. Şey yatağı mı kırdınız?
Dur bir dakika. Şuradan çıkalım.
Yatak mı kırık, ne oldu? Yatak gözükmüyor yani şu an.
Şu an gözükmesi lazım.
Yok hala gözükmüyor. Bir dakika doğup öleyim bir. Bile karbonumla doğdum. Kurtar doğdum gibi ağzıma sıçsın diye. Ya da yılanlar. Şu an ikisi de bir bana doğru geliyor. Gel yılan kardeş gel öldüreceğim. Sizden nefret ediyorum. Biliyorsunuz. Tamam öldüm. Hala gözükmüyor yatak.
Dur o zaman şeyi kıracağım.
Neyi?
Burada ateş vardı.
Ateşten dolayı mı?
Niye olmasın?
İyi, şöyle bakalım.
Kırdım.
Hala gözükmüyor. Uzaklaşın azıcık o base'den.
Gözükmesi lazım ya.
Uzaklaşın base'den. Belki gözüküyor o zaman.
Besin uzaklaştık.
Te şey yap, bir tane yatak yap. Yeni.
Bende yatak var mı?
Öğrenirsiniz ya yataklarını lazım öğrenin.
Bende Hide Sleeping Bag var.
Onu ben kullanamam. Diğerini öğrenemiyor musun? İslam. İslam. İslam diyeceğim hani. Güzel oluyor. Serkeyiç.
Ya su altı base'ini gördüm.
Allah. Su altı basın. Oradan da uzaklaşın be. Bir yengem olsa ayrı benim.
Aynen aynen başkasının base'inin yanındayken canlanamıyorsun. Öyle bir kural var.
Tamam o zaman uzaklaşın uzaklaşın. Sonra o odayı terk edin.
Aynen. Açık denize git.
Heh, geldi aynen. Çünkü öyle bir şey olsa tekneyi baga sokup adamın base'ine içinden do doğabiliriz.
Aynen.
Dakika yanlış adaya gidiyorsun, yanlış adaya gidiyorsun. Buraya gitme. Buraya sola dön. Soldan gideceğiz. Bir dakika itemlerimi kimde? Şu küçük chest'e koysunlar, ben alırım birazdan. Şu base'de mi bizim onun? O zaman biz buraya gideceğiz. Kunduzları rahatsız edelim. Aa bak kunduz yuvalarından çok fazla odun çıkıyor. O odunları da alalım. Çok mantıklı değil mi? Zaten official server odun kasmak zor.
Tamam koydum senin itemleri.
Tamam. Garip olan hiçbir hayvanları yok yani adamların.
Bir tane hayvanları vardı.
Ne?
Dodo. Bir şey yapmadım ona.
Dodo. Dodo.
Gerek yok yani.
Çok güzel bir hayvan. Bizim balkonda
Şuradaki base'i soyabilir miyiz?
öldürmüş bizimki.
Yani bir dakika, herif bizim ismimizi öğrenmesin.
Öğrendim de bile o zaman. Hangisini diyorsun sen?
Şurada tekneler var ya.
Onu sen soyduk ya oğlum. Ya içine girdim hani ben sonra beni öldürdüğünüz bir saat uğraşıp.
Yani o zaman adam bizim adımızı öğrendi.
Öğrensin ya ondan.
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Video kesilmek zorunda kaldı. Smithy, Refining Forge ve tekneyi biraz modifiye ettik.
Evet. Herkesin kazmasını baltasını yeniledik. Şimdi metal kazmaya gideceğiz.
Neredesiniz siz?
Yukarıdayız hemen. Bak bırak tekneyi, bırak tekneyi mi geleceksin? <laughs> Tekneyi bırak gel. Bu arada giderken lifse toplayalım. Lif lazım şu anda, çok fazla lazım lif bize. Hem base yapacağız.
Bir dakika, şurada bir şey mi var dağın üstünde?
Dağın üstünde şey yapı var. Aslında ben bu yapılardan bir tanesini kurulabiliriz diye düşünmüştüm. Şu ileride.
Zindan falan mı burası abi?
Ha?
Minecraft'ta vardı ya. E, zindan falan mı burası abi?
Gel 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 göstereyim sana gel. Sana şimdi benim en sevdiğim yeri göstereceğim bu map'teki.
Bir dakika beyler, ekran kartı hata veriyor, bir dakika.
Buraya base yapmışlar. Neyse gel yukarı doğru. Yukarıdayız.
Geliyor.
Giderken narkobeyi de toplayalım. İşimizi toplaya toplaya gidelim. Gel. Bak şurada
Bir dakika, ben bu ben buraya girerim abi.
yürüyerek giriliyor oğlum, sen niye eğiliyorsun ki? Boş ama burası ya. Benim dediğim yer şu üst tarafta ama çok güzel bir yer. Gösteririm orayı da şimdi.
Bir tane tahta foundation var.
Gel gel. Gidelim buradan. Yok buradan.
Ya bir dakika, bunlar galiba yıkılabiliyor.
Gelin. Nasıl yıkılıyor? Abi cidden yıkılabiliyor. Şey ya. Belli bir süre oyuna girmeyince adamla yıkabiliyorsun.
Kapıyı
Kapıyı yıkamıyoruz. Burayı da yıkamıyoruz. Neyse. Yıkabileceğimizi yıktık en azından. Ya şurayı da yıkabiliyoruz. Tamam. Keşke malzemeler de bize gelse ama neyse. <laughs>
keşke.
Neyse gelin takip edin beni, şu merdivenlerden çıkacağız.
Tamam.
Metal yerine gidiyoruz.
Geliyorum arkandan.
Metal, metal cenneti, metal cenneti. Benim, ben bütün e, yirmi iki serverda falan base'imi bu yere yapmıştım. Göstereceğim şimdi sana yeri. Çok güzel. Hem cementing kaynağı var. Hem korunaklı. Hem de altı mağara. Heh, bak adam yapmış buraya mesela. Tabii burası patlamış. Çünkü koruyamamış adam. Ben buraya diyordum sana güzel yer diye.
Oha.
Altı mağara buranın. Biliyor musun? Chestler boş. Ben burası çok önceden patlamış büyük ihtimalle.
Aynen. Buraya dağıtmışlar bayağı.
Adam buraya roketle girmiş ya söyleyeyim.
Bence de.
Şu alt kısmı mağara, sakın atlamayın aşağı. Evet benim kapı çalıyor. Ben mikrofonu tutuyorum hemen. Ben buradayım.
Yalnız bu adam burayı olduğu gibi kapatmış. Hayır diye bir adam. Yukarıda bir şey yok. Çıkmayacağım. Şurada bir şey var mı? Yok. Ben yeniden tekneye dönüyorum.
Hemen bitiyor staminam ya. Burada bir şey var. Burada bir tahta base var. Ege. Ege.
Geldim.
Heh.
Neredesiniz?
Ee, ben geldiğimiz yere doğru döndüm de burada tahta base var.
Belki sen gel, o metal base'in oraya gelin siz bir. O patlamış olan yere.
Zaten ben oradayım şu anda.
Neredesiniz oğlum?
Ben oradayım. Gel. Bak.
Ha, gel. Gel takip et. Sen yukarıdasın da, yukarıdayım derken nasıl yukarıdasın? Yukarıdayım yazdı da. Ha, Argen hiç bulaşma Argen'e falan şimdi. Gölün oraya çık derken. Burada base falan var oğlum. Sen gelsen yanımıza.
Abi niye konuşmuyorsun ya?
Aynen oğlum ya. Metal kaynağını göstereceğim şimdi size. O metal kaynağı görünce lütfen gözlerinize hakim olun. Buradan yukarı çıkışı var mı? Heh, şuradan çıkış varmış, gel. Terk et, terk hadi. Terk hadi, terk hadi. Kadehinde bir aha, akrep var. Yine akrebi keselim hemen.
Dur ben geliyorum.
Aha, akreple şey kapışıyor, bekle bekle. Şu ankilonu baysın bir. Ben karşı atacağım dur. Karşı atamadım. Neyse, envanterimde ne varmış? Oha! Envanterimde metal pike var. Şansımı. Yeminle şansımı. Bak şunu şeyini alalım. İşte kitinini.
Lag oldu.
Yok olmadı, gel.
Bana oldu tabii.
Ha, gel takip edin beni, metal yerine gidiyoruz.
Takip ediyorum.
Kazmalarınızı hazırlayın. Metal kazmaya.
Ama benim envanterim kötü ya.
Nasıl yani kırık derken?
Dolu.
O şu. Argentavis var yukarıda, dikkat edin. Yakınlaşmayın. Abi bak adam metal kaynağını kapatmış ya. Bakar mısın şuna? Adam bildiğin buraya su çekmiş. Bunu tabi patlatırlar. Haklı. Patlatan kişi haklı bunu. Bak şu şeyi alayım ben. Yeşil drop'u alıyorum.
Normal haritada şeyin üstüne yapıyorlar ya işte.
Bak yeşil drop'u alayım.
Evlerini volkanın üstüne yapıyorlar ya.
<laughs> Buradan Volkan olsaydı Volkan yapan kral yani, adama hiçbir şey diyemezsin ki. Admin yok serverda, bir şey yok. Oha! dokuz narkotik çıktı. Çok güzel.
Harikaymış be.
Sadece dokuz narkotik keşif ama. Yani şu mumu da alalım ya. Dodo'ya çağırırız. Benim taşımam doldu ha. Neyse girin o kapıdan içeri. Çok az taşıyacağız artık, yapacak bir şey yok. Ya da kısa yolunu bulabilirsek buraya çıkmanın direkt oradan çıkarız.
Bir de adam demir foundation'lar koymuş yani.
Yani adam demir kaynağı yani. Şeyde volkan ne nasılsa burada da şey o.
Burada bir adam var.
Adam var.
Keselim mi?
Keselim. Quetzal, o Quetzal var tepemizde. Kimsin hacı sen? Kes adamı kes. Aa, bana vurdunuz lan. Argentavis kaç kaç kaç. Argentavis'ten kaç. Argentavis'ten kaç. Kaç abi kaç. Gel gel sola dön.
Oha.
Sola gelin, sola gelin, sola gelin. Sola doğru gelin.
Abi ölüyorum. Koşturamıyorum da.
Neden?
Stamina yok. Öldüm. Allah rahmet eylesin.
Kendime takip ettirdim. Abi adamı takip ediyordu, başımızı aldık ya. Vallahi bak adamı takip ediyorduk, başımızı aldık, ben ölüyorum. Evet ben ölüyorum. Geçmiş olsun, iyi ölüyorsunuz. Kaçmamız lazım. Hemen metal alabildiğiniz kadar alın kaçın.
Ya ben koşturamıyorum.
Neden?
Canım çok az.
Tam kaç bir yerde fulle canını. Ben metal toplamaya çalışıyorum. Ama metalden çok taş çıkıyor. Kimi takip ediyor şu an kuş?
Kaldı orada.
Kondu. Bana doğru geliyor. Ama tam hiçbirimiz takip etmiyor. Ölen var mı bizden?
Ben yaşıyorum.
İfleme. Şey metal topla metal. Toplayabildiğin kadar topla, gidiyoruz buradan. Kuş nerede? Ölmeyelim. Ben burada en fazla metal verenlerden buldum bir tane de. En fazla metal verenden bile az metal veriyor.
Bir şey çıkmıyor ki bunlardan.
Abi. Çıkıyor da lak girdi. Ben de on bir metal toplayabildim. Genelde taş çıkıyor.
Aynen. Şunları atacağım ya ben.
Ha, ben metali yakaladım şu an, metal çıkıyor. Tamam. Tempoyu yakaladım. Kaybettim.
Hiçbir şey atmayın ha. Taş da çok değerli şu an. Her şey değerli.
Hem taş değerli değil abi o kadar ya. Taş sonuçta.
Official server. Official server oğlum.
Sonuçta taş ama.
Taş ama taş. Taş gibi taş.
Benim asıl sorunum yemeğim yok.
Benim hiç yok sen. Sende bir de yemek vardı. Bende hiçbir zaman yok.
Ya bende bir de amarberi var.
Bir tane. Uflamaya kaç tane oldu kanka sende?
Ne?
Kaç tane oldu sizde? Metal.
yirmi sekiz.
Bende otuz yedi tane var. Tamam, toplayalım daha toplayalım. Taşımanızın sınırına gelinceye kadar toplayalım ya. Evet, benim taşımam şu an doldu. Yürüyemem bundan sonra.
Benim de.
Şuradan yarısını atayım taştan. Hatta yarısını da yarısını atayım. Tamam, ben şu an dolu. Ben şu an doldum. Daha fazla bir şey alamıyorum. Hadi gidelim o zaman ya. Şu taraftan gidiş yolu var mı bir bakalım. Varsa bu taraftan gidelim.
Yok.
Baktın mı?
Bildiğimiz yerden gidelim ya. Tekneyi kaybetmeyelim.
Tekne zaten bu tarafta. Altımızda tekne tam. Ben zaten buraları ezbere biliyorum artık. Ezberledim. Allah aşağı düşüyordum ha.
Yalnız hiç kristal kazmadık.
Kristal kazmaya gerek yok ya. Şu an işimize yaramayacağı için.
Bunlar da biraz zengin yerlerde.
İşte burayı ben çok seviyorum da. Allah ben aşağı düşüyorum ha. Söyleyeyim. O zaman ben bir aşağı atlayayım. Canım ne kadar kaldı söyleyeyim. Ona göre gelin. Yok ya, aşağı atlarsam ölürüm direkt ya. Ha, ben burada kaldım ben söyleyeyim. Şuradan belki çıkarım diye düşünüyorum. Ben niye buradan aşağı düştüm ki yanlışlıkla? Açlıktan da ölüyorum ben. Benim atlamaktan başka çarem yok herhalde.
Ben demiştim gitmeyelim diye.
Bak çıkmıştım az önce. Bana bir toplasanıza ya. Çıkacağım ben buradan, inandım. Açlıktan ölüyorum çünkü. Açlıktan ölüyorum, açlıktan. Yiyecek hiçbir şeyim yok.
Aslında hayatta kalma ihtimalim var he.
Ben dur, sana item atıyorum, al sana şunları. Risk atmayayım ben bunları. Tutabilirsen tut. C'ye bas veya X'e bas.
Alınmıyor.
Bir daha atıyorum.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam, diğerlerini de atıyorum önemlileri. Tamam, ben atlıyorum şimdi. Belki şunları da atayım, şu da önemli. Belki şu metal kazmayla baltayı da atayım. Onlar da önemli. <laughs>
Her şey official'da önemli.
Aynen. Alabildim mi sonuncuyu?
Aldım.
Tamam, atlıyorum hadi ben. Kendinize iyi bakın. Ölürsem de kalbime gelmeyin.
Yalnız ben yürüyemiyorum.
Tam şeyiyle paylaşın aranızda. Yok yok, kesin öldüm. Kesin öldüm ya, kurtuluş yok. O kadar çok yüksekmiş ki.
Gel al şunları.
Ne yapayım?
Yok şey diyor. iFlame şunları alsana.
Ben de geliyorum o tarafa doğru. Çok yüksekten düşmüşüm ben. Ben gidip cesedime bakacağım. Yürüyemiyorum diyor. Al işte. Taşları atın o zaman. Taş varsa atın üstünüze.
Ben zaten taşları attım. Ben de atacak bir tek geriye mızrak kaldı. Bir de odun kaldı.
Odun at ya. Odun sonuçta sıkıntımız yok.
Gerisini atayım.
Ben de geliyorum oraya yavaş yavaş.
Olacağı yok bunun. Cidden olacağı yok.
Geliyorum işte, geliyorum. Bekle.
Odunun geri kalanını atıyorum.
Ne kadar odun var ki sende?
yüz tane vardı.
Attın mı?
Evet. Hatta mızrağı da atacağım anca öyle.
Bekle dur, geliyorum geliyorum bekle. Hiçbir şey atma.
Yine olmadı.
Geliyorum. Atmayın bir şeyi.
Baya bir şey yaptık.
Atmayın işte, geliyorum ben. Ka- taşımanız kaç ki abi? Taşımaya verin.
seksen sekiz benim.
İşte az. Benim yüz altmış.
Oha. Sen hepsini taşımaya mı verdin?
Taşımayla cana verdim ben. Taşıma lazım yani.
Ben stamina'ya verdim.
Tamam nedir abi? Ne işine yarayacak? Niye bildiğimiz yoldan gitmedik ki biz?
İşte ben diyorum.
Dedim ben size bildiğimiz yoldan gidiyorum diye.
Ha dedim. Bok dedin. Bok dedim. Ben dedim lan hepsini.
Hadi be. Daha atla oradan bak, bir şey olmaz dedim.
Zaten kalmışsın orada. Göt.
Ölmezsin dedim.
Belki dedim. Belki dedim.
Belki demedim. Kesin ölmezsin dedim.
Belki ölmezsin dedim.
<laughs> Peşimde kaplan mı var? Korkunç.
Ve arkadaşlar evet, bugün de bu kadardı. Bundan sonraki şeyler büyük ihtimal canınızı sıkacak. O yüzden videoyu kapatıyorum. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Ve, ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Biz niye metal için buraya kadar geldik?
Hoşça kalın.